Şiraz Duvarı'nın yapay zeka ses modeliyle hayat bulan içeriğine hoş geldiniz. Bilim bazen sessizdir, kültür karmaşık, felsefe ise sabırlı. Gündem gürültülüdür ama hepsi bir duvarda buluşur. Burası Şiraz Duvarı. Düşünenlerin ve merak edenlerin sesi. Şimdi duvarın arkasına geçelim.
Herkese merhaba. Bugün masamızda sizin bizimle paylaştığınız ve insanı gerçekten durup düşündüren bir makale var. Yeni Orta Çağ'da altın mı, gümüş mü?
Başlık bile tek başına çok şey anlatıyor aslında.
Kesinlikle. Amacımız yazarın izinden giderek bu iki değerli metalin gelecekteki yerini anlamaya çalışmak. Ama bu hani basit bir yatırım analizi değil.
Hiç değil.
Makale çok daha temel bir soru soruyor. Bir yanda son dönemde herkesin konuştuğu o kadim güvenli liman altın var. Diğer yanda ise elektrikli araçlar ve güneş panelleri gibi geleceğin teknolojileri sayesinde spot ışıklarının altında parlayan gümüş.
Ve yazar soruyor, bu ikiliden hangisi geleceğe karşı daha kırılgan?
Evet, anahtar kelime bu. Kırılganlık.
Kesinlikle ve bu kelime çok önemli çünkü yazar bu finansal karşılaştırmayı yeni orta çağ olarak adlandırdığı çok daha geniş, hatta biraz da ürkütücü bir jeopolitik çerçeveye oturtuyor. Bu çerçeve olmadan metalleri anlamak imkansız diyor. Çünkü ona göre asıl mesele arz-talep grafikleri değil, asıl mesele tüm bu sistemin temelinde yatan ve giderek buharlaşan bir şey, kurallara, kurumlara ve birbirimize duyduğumuz güven.
Anladım.
Bu yüzden de altın mı, gümüş mü sorusu aslında nasıl bir geleceğe hazırlanıyoruz sorusuna dönüşüyor.
Anladım. Yani mesele sadece portföy değil, dünyanın gidişatı. O zaman konuyu buradan açalım. Herkesin dilindeki şu altın meselesiyle başlayalım. Makale, bu çılgınlığın altında yatan ve belki de göremediğimiz daha büyük resmi nasıl çiziyor? Makale son bir yıldır etrafımızdaki herkesin bir anda altın uzmanı kesildiğini anlatarak başlıyor.
Evet, o havayı hepimiz hissediyoruz.
Altından daha iyi yatırım yok sözü adeta bir mantra gibi tekrarlanıyor. Bu coşku o kadar baskın ki yazarın aktardığına göre dikkatli olun, bu 30-40 yıllık bir döngü olabilir. Zirveden alanlar 10 yıllarca bekleyebilir gibi uyarılar.
Fısıltı olarak kalıyor.
Aynen, fısıltı olarak kalıyor, kimse ciddiye almıyor. Sanki bu treni atlamamak büyük bir hata olacakmış gibi bir hava var.
Bu havanın arkasında çok basit ve anlaşılır bir ekonomik mantık var tabii.
Evet.
Yazar bunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Diyor ki insanlar artık enflasyonun ne demek olduğunu yaşayarak öğrendi.
Evet.
Rakamlar da bunu destekliyor. 2002'den bu yana dolaşımdaki para miktarı neredeyse 10 kat artmış. Peki aynı sürede yeryüzünden çıkarılan altın miktarı ne kadar artmış?
Çok daha azdır herhalde.
Sadece birkaç kat. İşte bu iki çizgi arasındaki devasa makas, altının neden bir değer saklama aracı olarak görüldüğünü aslında tek başına açıklıyor. Elinizdeki kağıt paranın alım gücü sürekli erirken arzı sınırlı olan bir şeye sığınma içgüdüsü bu.
Bu mantık çok net ama yazar burada durmuyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü ona göre bu sadece dönemsel bir ekonomik trend değil.
Değil.
Bu altın çılgınlığı, adını Yeni Orta Çağ koyduğu çok daha büyük ve köklü bir değişimin sadece bir semptomu. Bu ifade çok güçlü, Yeni Orta Çağ. Ne demek istiyor tam olarak? Kulağa distopik bir film senaryosu gibi geliyor.
Kulağa öyle geliyor evet ve yazar da bu ifadenin ciddiyetinin farkında, şöyle detaylandırıyor. Yeni Orta Çağ, bugüne kadar uluslararası ilişkilerin temelini oluşturan kuralların ve kurumların aşındığı bir dönemi ifade ediyor.
Yani.
Yani uluslararası hukuk, insan hakları sözleşmeleri, Birleşmiş Milletler gibi yapıların artık caydırıcılığını yitirdiği, bunların yerine kaba gücün aldığı, kaotik bir düzen. Bir nevi gücü yeten yetene dünyası.
Anladım.
Yazar bu teoriyi havada bırakmıyor, somut örneklerle destekliyor. Mesela İsrail'in Filistin'deki eylemlerinin uluslararası hukukta bir karşılık bulmaması veya ABD'nin başka bir ülkenin devlet başkanını rahatlıkla kaçırabilmesi gibi olayların,
Artık normalleşmesi.
evet, artık kimseyi şaşırtmamasını, sıradanlaşmasını bu yeni dönemin kanıtları olarak sunuyor.
Yani kurallara dayalı düzenin sonu gibi bir şeyden bahsediyor.
Tam olarak bundan. Ve bu fikrin aslında yeni olmadığını, ünlü düşünür Umberto Eco'nun 1970'lerde benzer bir parçalanmanın başladığını tespit ettiğini de ekliyor.
İlginç.
İşte bu jeopolitik kaosun altınla bağlantısı tam olarak burada kuruluyor. Çünkü sisteme, yani yasalara, hükümetlere, merkez bankalarına olan güven azaldığında insanlar kendilerini güvenceye almak için nereye döner?
Sistemin dışına.
Sistemin dışındaki varlıklara. Makaleye göre altın, böyle bir ortamda basit bir yatırım aracından çıkıp yaklaşan kaosa karşı satın alınmış bir sigorta poliçesi haline geliyor. Değerini artık faiz oranlarından değil, dünyanın içinde bulunduğu düzensizlikten, o güvensizlikten alıyor.
Altının bu sigorta rolü çok net, kaosa karşı bir sığınak. Ama makale gümüşe bambaşka bir misyon yüklüyor, değil mi? Orada tam tersi, geleceğe dönük bir iyimserlik hikayesi var.
Aynen öyle.
Hatta ilk bakışta gümüşün argümanları çok daha güçlü duruyor.
Kesinlikle. Yazar gümüşün davasını savunurken çok güçlü bir argümanla başlıyor. Sanayiden gelen ve durdurulamaz gibi görünen devasa bir talep.
Hangi alanlar mesela?
Özellikle iki alana dikkat çekiyor. Elektrikli araç bataryaları ve güneş panelleri.
Bunlar sadece birer teknoloji değil, dünyanın enerji dönüşümünün merkezindeki endüstriler. Gümüş bu endüstriler için vazgeçilmez. Öyle ki yazar mevcut arzın birkaç yıl içinde bu talebi karşılamakta zorlanabileceğini ve bunun da fiyatlarda bir patlamaya yol açabileceğini belirtiyor.
Yani bir yanda kaos sigortası altın, diğer yanda yeşil devrimin yakıtı gümüş. Bu tabloya bakınca özellikle geleceğe yatırım yapmak isteyen biri için gümüş çok daha cazip görünmüyor mu?
İlk bakışta kesinlikle öyle.
Sonuçta teknoloji ilerliyor, dünya yeşil enerjiye dönüyor ve gümüş bu hikayenin tam merkezinde.
İşte yazarın asıl entelektüel hamlesi tam bu noktada başlıyor. Herkesin gümüşün en büyük gücü olarak gördüğü bu endüstriyel bağımlılığın aynı zamanda onun aşil topuğu yani en büyük zayıflığı olabileceğini öne sürüyor.
Bir dakika.
Gümüşü parlatan şeyin onu aynı zamanda kırılgan yaptığını iddia ediyor.
Bu biraz karşı sezgisel. Bir şeye olan talep ne kadar yüksekse o şey o kadar değerli olmaz mı? Yazar bu kırılganlık tezini nasıl temellendiriyor?
Mantığı şu, gümüşün değeri tamamen insan zekasına ve teknolojik gelişime bağlı. Bugün güneş panelleri için vazgeçilmez ama eğer gümüş fiyatları bu sanayi talebi yüzünden astronomik seviyelere çıkarsa ne olur?
Ama.
O güneş panelinin maliyeti de fırlar ve projenin kendisi anlamsızlaşabilir.
Doğru.
İşte o zaman binlerce mühendis ve bilim insanı tek bir hedefe kilitlenir. Gümüşü ikame edecek daha ucuz bir malzeme bulmak veya aynı işi çok daha az gümüşle yapacak bir teknoloji geliştirmek.
Anladım.
İnsan zekası, gümüşü bir gün tahtına oturttuğu gibi başka bir gün o tahttan indirebilir. Değerinin neredeyse tamamen insan hünerine bu kadar endeksli olması, onu teknolojik şoklara karşı doğası gereği kırılgan kılıyor.
Anladım. Yani gümüşün kaderi laboratuvarda yapılacak bir sonraki buluşa bağlı. Yazarın gümüşle ilgili çıkarımı o zaman şu. Evet, önümüzdeki birkaç yıl boyunca bu yeşil teknoloji rüzgarı ile çok kazançlı olabilir.
Olabilir, evet.
Ancak 10 yıl sonra ne olacağını kimse bilemez. Belki de birileri grafenle ya da başka bir malzemeyle gümüşün pabucunu dama atar. Makalede dediği gibi doğru zamanda oyundan çıkamayanlar için sonuç üzücü olabilir.
Tam olarak bu. Kısa vadeli bir fırsat ama uzun vadeli bir belirsizlik barındırıyor.
Peki, gümüşün bu kırılgan yapısına karşılık yazar altın için bambaşka, çok daha iddialı bir terim kullanıyor. Antikırılgan.
Bu sadece sağlam ya da dayanıklı demek değil anladığım kadarıyla.
Çok daha fazlası.
Yazarın iddiası altının kaostan fayda sağladığı. Bu çok radikal bir fikir. Bir varlık nasıl olur da düzensizlikten, belirsizlikten güç alır?
Kesinlikle öyle. Anti-kırılganlık dayanıklılığın çok ötesinde bir kavram. Bunu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Kırılgan bir porselen fincanı düşünün, yere düşünce paramparça olur.
Evet.
Sağlam bir taş ise yere düşse de kırılmaz, yani dayanıklıdır, şoka direnir. Antikırılgan bir sistem ise o şoktan sonra eskisinden daha da güçlenerek çıkar. Stres ve kaos onu besler.
Vay canına.
Yazar altının tam olarak böyle bir yapıya sahip olduğunu savunuyor ve bunu üç temel birbiriyle bağlantılı argümana dayandırıyor.
Merakla bekliyorum. Nedir bu üç argüman?
Birincisi ve bu çok ilginç, altının endüstriyel olarak neredeyse işe yaramaz olması.
İşe yaramaz olması mı?
Evet, gümüşün aksine altının sanayideki kullanımı toplam arzın sadece %10'u civarında. Yazar diyor ki, bu talep yarın tamamen ortadan kalksa bile altının değeri bundan çok az etkilenir. Çünkü altının değeri sanayiden, yani bir işe yararlılıktan gelmiyor.
Yani onun en büyük zayıflığı gibi görünen şey, yani bir işe yaramaması aslında en büyük gücü mü? Bu gerçekten de tamamen ters bir bakış açısı.
Aynen öyle. Bu onu gümüşün maruz kaldığı o teknolojik ikame riskinden tamamen koruyor. İkinci ve en önemli argümansa sigorta rolü.
Hı hı.
Altının asıl değeri binlerce yıldır hem bireyler hem de devletler tarafından bir güvence, bir sigorta olarak görülmesinden geliyor. Ne zaman bir kriz çıksa, savaş patlak verse, paranın değeri erimeye başlasa, sisteme güven sarsılsa, insanlar ve kurumlar altına sığınır.
Kaos ne kadar artarsa.
Talep o kadar artar. Yani altın kaostan doğrudan besleniyor. Üçüncüsü de bununla bağlantılı olarak birikim aracı olması. Hem merkez bankaları hem de halk altın biriktiriyor. Hatta yazar çok önemli bir detayın altını çiziyor.
Nedir o?
Halkın elindeki, yani yastık altındaki altın miktarı tüm dünya merkez bankalarının rezervlerinden kat kat daha fazla. Bu altına olan güvenin sadece kurumsal değil, tabana yayılmış köklü ve kültürel bir olgu olduğunu gösteriyor.
Bu tabloyu birleştirdiğimizde yazarın tezi daha da anlam kazanıyor. Ekonomik gücün batıdan doğuya kayması, küresel borç krizleri, savaşlar, yani yazarın yeni orta çağ olarak tanımladığı bu kaotik ortam.
Evet.
Gümüş gibi endüstriye ve teknolojik ilerlemeye bağımlı varlıklar için bir tehditken, altın için adeta bir yaşam kaynağı. Sistem ne kadar çatırdarsa altın o kadar parlıyor.
Tam olarak bu. Makalenin ana fikri de bu karşıtlık üzerine kurulu. Gümüş, insanlığın ilerlemesine, sorunları teknolojiyle çözebileceğine dair iyimser bir bahistir. Altın ise
Tam tersi.
insanlığın her şeyi berbat edebileceğine, sistemlerin çökebileceğine dair karamsar bir bahistir. Ve yazar, dünyanın gidişatının ikinci bahisi daha mantıklı kıldığını ima ediyor.
Peki, tüm bu derinlemesine analizden sonra dinleyicimiz için ne anlamalıyız? Makalenin sonuca bağladığı yer neresi? Sanırım ana fikir şu.
Hı hı.
Gümüş, geleceğin parlak teknolojik trendlerine sıkı sıkıya bağlı olduğu için bu trendlerin değişmesi riskine karşı kırılgan, altın ise tam tersine sisteme duyulan güvensizlikten beslendiği için artan kaostan güç alan antikırılgan bir sigorta.
Kesinlikle. Ve yazarın da sonunda vurguladığı gibi bu makale bir altın alın ya da gümüş satın tavsiyesi değil.
Değil, evet.
Aksine size yönelik felsefi bir düşünce deneyi sunuyor. Bu analiz sizi bir seçim yapmaya zorlayarak aslında temel bir soru yöneltiyor. Geleceğe dair güvencenizi her an yeni bir buluşla yön değiştirebilecek olan teknolojik ilerlemenin belirsizliğine mi?
Yoksa?
Yoksa ne yazık ki artma eğiliminde olan sosyal ve politik kaosa mı dayandırmak istersiniz? Makale, bu iki metal üzerinden aslında bu iki farklı gelecek vizyonunu ve bu vizyonlara karşı nasıl pozisyon alınacağını tartıştırıyor.
Gerçekten de üzerine çok düşünülecek bir ayrım. Bu analizi dinledikten sonra üzerinde kafa yormanız için şöyle bir soru bırakalım o zaman. Yazarın yeni orta çağ olarak tanımladığı bu belirsizlik döneminde altın ve gümüşün ötesinde başka hangi varlıklar ya da belki de beceriler antikırılgan olabilir?
Güzel soru.
Belki de gerçek sigorta portföyümüzde değil, zihnimizde, uyum sağlama yeteneğimizde ve kendi kendimize yetebilme becerilerimizdedir.
Duvardan düşen düşünceler burada sona eriyor. Ama merak ve sorgu yolculuğu devam edecek. Duvarın başka bir bölümünde yeni fikirlerle buluşmak üzere Şiraz Duvarı.